İstanbul Fatih'te bir okulda doğudaki köy okullarına destek için kampanya yapılıyor. Özellikle de spor malzemeleri için. Sosyal medya sayesinde kampanya öyle büyüdü ki seferberliğe dönüştü efendim. Bugün öğretmenler ve minik yardım melekleri o malzemeleri kolilere yerleştirmek için kolları sıvadı. Kargoların ulaştığı adreslerden teşekkür mesajları gecikmedi.
Bize yaptığı yardımlar için emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Minik eller kutuları tek tek doldurdu. Köy okullarındaki öğrenciler de spor malzemelerine kavuştu. Sevinçlerine diyecek yoktu. Proje İstanbul Fatih'teki Vedide Baha Pars Ortaokulu'ndan başladı. Öğretmenler ve öğrencileri tarafından çığ gibi de büyüdü. bir, üç, beş derken doğudaki köy okullarında eğitim gören öğrenciler için yüzlerce spor malzemesi toplandı.
Öğrencilerimiz top getirdiler. Ee, öğretmen arkadaşlarımız yardımcı oldular. Okul kantinimiz bile top hediye etti. Bir çığ gibi büyüdü.
Bugün de okulun spor salonunda tatlı bir telaş vardı. Çocuklar da kolları sıvadı. Toplanan yardımlar bir bir kolilere koyuldu.
Biz böyle bol olanaklı, böyle bol toplarla ders yaparken onların öyle hiç topsuz ders yapmasına hiçbirimizin gönlü razı olmadı.
Şu anda çocukların hummalı bir çalışması var. Çünkü doğuda ve güneydoğuda bulunan yirmi beş köy okuluna koli yapıyorlar. İçinde de yok yok. Spor malzemelerini görüyorsunuz. Futbol topu, basketbol topu, ip atlama, tenis, raket, hatta forma bile var. Sadece bunlar da yok. Aynı zamanda oradaki öğrencilere yazdıkları mektuplar da var. Onları da koyacaklar. Henüz tanımadığım mektup arkadaşıma.
Evet, çünkü ben e, oradakilerle mektup arkadaşı olmak istedim.
Ne yazıyor mektubunda peki? İçeriği nasıl?
Siz de orada topsuz ve filesiz ders yaparken bizim toplarımızın olmasına gönlümüz razı olmadı. Biz de kolları sıvadık ve bu kampanyayı başlattık.
Minik iyilik melekleri hem mutluydu hem de hüzünlü.
Peki az önce kolileri tek tek düzenlediniz. O an neler hissettiniz?
Yani değişik, böyle ağlayasım geldi. Çok böyle değişik oluyor yani. Bilmiyorum.
Canım benim.
Onlar sonuçta bizim gibi böyle rahat bir eğitim göremiyorlar. Mutlu olurlar inşallah.
Yardım haberini alan, spor malzemelerine kavuşan çocuklardan yanıt da gecikmedi.
Okulumuzun gerçekten spor malzemelerine çok ihtiyacı vardı. Çok teşekkür ediyoruz.
Bu başlangıç, köy okullarına spor malzemesi yardımı devam edecek.
Bu renkli cici bici topları götürdüğümüz zaman inanıyorum çok sevinecekler.
Üçüncü köprünün zirvesinde selfie.